Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ride Update oynuyoruz ve de hemencik kasılmaya başlayalım her zamanki gibi. Tek de şey. Hop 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 hop. Bize bu oyunu öğretmesi lazım falan diye biliyorum. Çünkü bazı yerlerde öyle görmüştüm. Yumurta çıkarmayı ve şimşek toplamayı unutma. Topluyorum. Ben bu şimşeklerden şu altta gördüğünüz 148 temelız. Onunla alakalı bir şey yok herhalde. He, varmış. He, onlardan 148'di. He, şu 136'lık var ya, onlarda 150, 160'lık, 166'lık var. Hani onlardan birazcık bir 300 falan yapıp geliyorum hemencik. Pardon. Evet arkadaşlar, hiç usanmadan 677 yaptım ve de devam. 188 saniye. Çok mudur? Bence çoktur. Ben bunu bir bine tamamlarım be. Buna öne çıkan avcılar. Hayır. What? Boş verin. Yap yap yap. Oyun da baya baya donuyor. Baya iyi bir tane oyun. Çuçuğu da alalım. Auto fly ne demek? Hayır hayır hayır. Oyunda bir de yavaşlıyor. Şu sesi kısayım bari. Adamlar neden o kadar hızlı da biz o kadar yavaşız? Ha, adamlar bunu almış. Bu bizi süzdürüyor ya böyle. Ama bunu alınca o kadar hızlı olmuyor. Bunu alalım ya. Yap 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 yap. Kalan süreye bakma derken bini geçmişiz. Daha yeni fark ettim. 1500 olabiliriz aslında.
Ben hep kalan süreye bakmak istiyorum. Niyeyse. Az süre kaldığı anda uç. Benim taktiğim öyle. Bence siz de öyle yapın çünkü daha iyi. Yap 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 yap. Yap. Bu şimşekler bu arada bu şimşekler ne işe yaradığını bir yorumlara yazın biliyorsa. Yalnız benim bildiğim şuradaki kağıttan uçak var ya, onu daha hızlı uçuruyor. Ben onu biliyorum ama farklı da olabilir. Yorumlara yazın lütfen. Lan 2000 oluruz he biz. Hemencik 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 al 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 al. Hemencik alırsak çok hızlı gelişiriz. 20 saniyede acaba olur mu ki? Hadi lan gidelim. Gidiyorum. Hoppu. Neredeyim lan? Aa, yine şimdi bokça bir şey yapmışım. Kötü mü? Bence iyi oldu. Altta bakın. Altta o 1 milyon onda şey var. Ben bence bu onu devamını sürdürürüm. Baya baya güzelmiş bu oyun. Ne 1006 mı? Biz daha neredeyiz ya? Altıncıyım ya. Ne olacak ki? Aha üçüncüyüm. Dördüncüyüm. Beşinciyim. Dokuzuncuyum. Sekizinciyim. Dokuzuncuyum. Hop. Alacağız şuradan. Ana biz buradan neden şey almıyoruz? Yandakini daha yeni görüyorum.
Auto click. Açamıyoruz mu? Tek bir tane açalım. <coughs> Uncommon. Uncommon da yani bu arada birazcık hastayım. Çok özür dilerim. Donatma. Şunu da donatalım. Zaten 5 tane. Daha güzel veriyormuş. Muş muş. Miş muş. Göklerde kartal gibi süzülüyoruz her yerde. Öncesinde daha iyi yapmıştık. Ya 5'ten yukarı olmak istemiyorum. Aha. Ama çocuk burada ne dedi? Ne demiş? Maden paraları. Oraya deyince gidiyor muyuz? Bilmiyordum hiç. Ben bence onun için değil de şu obi için çalışsam daha iyi olur. Ya gidemiyorum, birazcık daha lazımmış. 50'yi hızlı yaparız be. Hadi. Ay 2000'liği 50'lik diyor. Aha bitti. 2001 falan, 2000, 2006. Yeter mi? Bence yeter. Değil mi kırmızı kafa? 11. miyim? Göreceksiniz. Bu bölümün üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, ikincisi bile olacak. Göreceksiniz siz. İşte oralarda birincilik. Aha. What? Değdim mi? Bakın. Ağır çekim gibi yapayım mı? Değdim.
Hadi. Değmedim ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Aslında hiçbir bölüm çekmedik bunlarla alakalı ama bölüm çekeceğiz. Bu videonun da sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Alttan abone, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.